İlbay kimdir? Sungurtekin Bey gerçekten dedesi mi? Bu videoda Osman Bey'in amcası olan Sungurtekin Bey'in hayatını ve torunu olduğu iddia edilen İlbay'ın varlığını ele alacağız. Sungurtekin Bey, Ertuğrul Gazi'nin kardeşidir. Kayı boyunun Anadolu'ya göç ettiği dönemde Söğüt ve Domaniç'e yerleşmelerinde rol oynayan önemli bir bey olarak bilinir. Tarihi kaynaklar, onun cesur ve stratejik bir lider olduğunu göstermektedir. Ancak hakkında çok detaylı bilgi bulunmaması, tarihçilerin farklı yorumlar yapmasına neden olmuştur. Kuruluş Osman dizisinde torunu olarak tanıtılan İlbay karakterine ise tarihi kaynaklarda rastlanmamaktadır. Sungurtekin Bey'in Ertuğrul Gazi döneminde Kayı boyunun Anadolu'daki yerleşim mücadelelerinde aktif bir rol oynadığı düşünülmektedir. Bu dönemde Moğol baskısından kaçan Türkmen boylarının Anadolu'ya göç etmesi, bölgede yoğun bir siyasi karışıklığa neden olmuştu. Sungurtekin Bey'in, Kayı boyunun bu zorlu süreçlerde hayatta kalmasını sağlayan liderlerden biri olduğu belirtilir. Osmanlı'nın kuruluşunda Sungurtekin Bey'in tam olarak ne gibi bir katkısı olduğu net olarak bilinmese de, özellikle Ertuğrul Gazi'nin ölümünden sonra Kayı boyunun liderlik sürecinde Osman Bey'i desteklediği düşünülmektedir. Onun, Osman Bey'e hem siyasi hem de askeri açıdan rehberlik ettiği ve Kayı boyu içinde birliği sağlama konusunda katkılar sunduğu ifade edilir. Bazı kaynaklarda Sungurtekin Bey'in Osmanlı Devleti kurulmadan önce Bizans sınırlarında yapılan akınlarda etkili olduğu anlatılır. Onun adı, Osman Gazi'nin Bizans tekfurlarıyla yaptığı mücadelelerde de geçer. Ancak bu bilgiler, tarihsel kaynaklarda tam anlamıyla doğrulanmamıştır ve Sungurtekin Bey, Osmanlı tarihinin daha az bilinen figürlerinden biri olarak kalmıştır. Sungurtekin Bey, Osmanlı'nın kuruluşunda doğrudan ismi geçen kişilerden olmasa da, Osmanlı Hanedanı'nın sağlam bir zeminde yükselmesini sağlayan Kayı boyu liderlerinden biridir. Siz de Sungurtekin Bey hakkında ne düşündüğünüzü ve bu tür videolardan neler öğrenmek istediğinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.